Bir izleyicimiz demiş ki Sayın Töre, münhasır ekonomik bölgeleri tanımlayan uluslararası kanunlar var. Dolayısıyla hangi devlet ister Avrupa Birliği üyesi olsun ister olmasın onların münhasır ekonomik bölgelerindeki haklarının ihlal edilmiyor olması gerekir. Bir ihlal durumunun olduğu düşünülüyorsa bu anlaşmazlık mevcut mekanizmalar aracılığıyla çözülmeliydi demiş. Hamburg, Almanya'da da olduğu gibi mesela Uluslararası Deniz Hukuku Mahkemesi'ne göre, yani Rumların bu yöndeki e, siz ister tanıyın, ister tanımayın, ister kabul edin, ister etmeyin, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yasal münhasır ekonomik bölge sınırları vardır diyor.
Ama Kıbrıs Cumhuriyeti sadece Rumlar değildir. O cumhuriyetin ortaklarından biri de bizik. Kıbrıs adasının ortaklarından biri de bizik. Dolayısıyla Kıbrıs adası üzerindeki e, çevresindeki denizlerdeki ortak da biziz. Dolayısıyla bu arkadaş Kıbrıs Cumhuriyeti'nde bizim ortak ortaklığımızı görmemezlikten geliyor ve Kıbrıs Rumları Kıbrıs Cumhuriyeti'nin tek yasal sahibi olarak tanımla, tanımlamış oluyor. Bilmeden de olsa böyle yapmış oluyor. Sonra uluslararası deniz hukuku vardır. Evet, uluslararası deniz hukuku vardır ama unutmayalım ki uluslararası bir anlaşmaydı Kıbrıs Cumhuriyeti Anlaşması. Londra ve Zürih Anlaşmaları. E, uluslararası bir anlaşmaydı ve garanti ve ittifak anlaşmaları bir uluslararası anlaşmaydı. Ama bu durumu Rum tarafı kabul etmedi. Kabul etmediği için biz bu duruma düştük ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nin dışında kaldık. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin dışında kaldık diye bu bizim hakkımız değildir, bu denizlerde bizim hakkımız yoktur anlamına gelmiyor. Fiili bir durum göstermedikten sonra maalesef, maalesef uluslararası hukuk tek taraflı olarak çalışıyor.